Merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Püskül. Arkadaşlarım Pamukcuğum, Limoncuğum, Kuzucuğum. Bu akşam sizlere Kurbağa Prens masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Neden bir yok ya? Neyse, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer terler iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken... <sighs> Bir zamanlar kocaman bir sarayda güzeller güzeli bir prenses yaşarmış. Kral prensese doğum gününde altın bir top hediye etmiş.
Doğum günün kutlu olsun kızım.
Teşekkür ederim babacığım.
Prenses altın topunu çok seviyormuş. Hep onunla oynuyormuş. Bir gün prenses bahçede altın topu ile oynarken altın topu bir anda elinden düşmüş. Prenses yerde yuvarlanan altın topunun peşinden koşmuş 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 ama tutamamış. Çok sevdiği altın topu göle düşmüş. Prenses çok üzülmüş. Ben şimdi altın topumu oradan nasıl alacağım diye ağlamaya başlamış.
Benim güzel altın topum. Nasıl alacağım ben seni gölün dibinden şimdi?
Demiş. O sırada prenses bir ses duymuş. Etrafına bakmış ama kimseyi görememiş. Sonra bir anda karşısına bir kurbağa çıkmış. Kurbağa prensese doğru yavaşça yaklaşmış.
Ne oldu güzel prensesim, niye ağlıyorsunuz?
Demiş. Prenses kurbağanın konuştuğunu görünce çok şaşırmış.
Konuşan bir kurbağa. Bu nasıl olur?
Oldu işte prensesim. Siz anlatın bakalım neden ağlıyorsunuz?
Demiş. Prenses başından geçenleri kurbağaya anlatmış.
Babamın hediye ettiği altın topum gölün içine düştü. Çoktan gölün dibine gitmiştir. Nasıl alacağım topumu oradan?
Demiş.
Kurbağa zıplaya zıplaya prensesin yanına gelmiş.
Güzel prensesim, size topunuzu geri getiririm. Ancak benim de karşılığında sizden bir dileğim olacak.
Neymiş bakalım dileğin?
Benimle arkadaş olmayı kabul ederseniz eğer, sizinle birlikte sarayda yaşamak istiyorum.
Demiş. Prenses biraz düşündükten sonra kurbağanın isteğini kabul etmiş. Çünkü altın topunu çok seviyormuş. Kurbağa hemen göle atlamış ve prensese altın topunu getirmiş. Prenses altın topunu alır almaz sevinçle saraya doğru yürümeye başlamış. Ve kurbağa bir anda prensesin arkasından bağırmış.
Güzel prensesim, beni unuttunuz. Hani beni de yanınıza saraya götürecektiniz?
Demiş. Prenses kurbağanın söylediklerine çok gülmüş.
<laughs> Senin gibi çirkin bir kurbağa, benim gibi güzel bir prensesin yanında yaşamayı nasıl düşünebilir?
Vrak!
Prenses verdiği sözü yerine getirmediği için kurbağa çok üzülmüş. Akşam olmuş, kral, kraliçe ve prenses yemek yiyorlarmış. O sırada içeriye bir hizmetçi gelmiş. Dışarıda bir kurbağanın prensesin davetlisi olduğunu ve içeri gelmek istediğini söylemiş. Kral çok şaşırmış.
Neler olduğunu bana anlatmak ister misin?
Aa, şey babacığım...
Prenses sabah başından geçenleri babasına bir bir anlatmış. Demiş. Kral hizmetçisine dönüp kurbağayı buraya getirin demiş. Kurbağa zıplaya zıplaya içeri girmiş.
Herkese iyi akşamlar. Rak! Beni içeri aldığınız için teşekkür ederim kralım.
Demiş. Kurbağa bir anda masaya zıplamış. Kral kurbağanın yemek yemesi için bir tabak istemiş. Kurbağa
Benim için tabak getirmene gerek yok. Ben prensesin tabağından yerim. Rak!
Demiş. Prenses bu duruma çok sinirlenmiş. Ama kurbağa nasıl olsa yemeğini yedikten sonra gider düşüncesiyle bir şey dememiş. Yemekleri bitmiş. Prenses odasına gitmiş. Kurbağa da hemen prensesin arkasından zıplaya zıplaya takip etmiş. Kurbağanın çok uykusu gelmiş.
Ah, prensesim, benim uykum geldi. İzninizle yatağınızda uyumak istiyorum.
Demiş. Prenses çaresizce kurbağanın isteğini kabul etmiş. Kurbağa hemen uyumuş. Prenses nasıl olsa sabah olunca kurbağa gider düşüncesiyle o da uyumuş. Sabah olmuş, kurbağa prensesi uyandırmış.
Günaydın güzel prensesim. Sizden bir dileğim daha var. Bunu da yerine getirirseniz saraydan gideceğim. Vrak!
Demiş. Prenses kurbağanın gideceğini duyunca çok sevinmiş.
Söyle bakalım bu sefer ne isteyeceksin?
Demiş. Kurbağa prensesin gözlerinin içine bakmış ve
Beni öpmenizi istiyorum prensesim.
prenses çok sinirlenmiş. Kurbağa çok üzülmüş ve ağlamaya başlamış. Prenses
Aman canım, ne olacak bir kerecik öpüversem? Nasıl olsa bundan sonra bir daha bu sevimsiz kurbağayı görmeyeceğim.
demiş ve yanağına bir öpücük kondurmuş. Prenses kurbağayı öper öpmez etrafı bembeyaz bir ışık sarmış. Prenses hiçbir şey göremiyormuş. Işık kaybolunca prenses gördüklerine çok şaşırmış. Kurbağa kaybolmuş ve onun yerinde bir adam duruyormuş. Prenses bu nasıl olur diye çok merak etmiş.
Siz de kimsiniz? Burada duran kurbağaya ne oldu?
Güzel prensesim, ben uzak bir ülkenin prensiyim. Beni kötü kalpli bir cadı büyü yaparak kurbağa şekline soktu. Büyünün bozulması için bir prensesin yanında bir gece geçirip prensese kendimi öptürmem gerekiyordu. Sizin sayenizde sonsuza kadar kurbağa olarak kalmaktan kurtuldum.
Demiş.
Prenses bu duruma hem şaşırmış hem de mutlu olmuş. Hemen kralın yanına gidip olanları anlatmışlar. Kral
Bu kurbağanın sana verdiği ikinci ders olsun kızım. Kimseyi dış görünüşüne göre değerlendirmemeliyiz. İşin doğrusunu öğrenmeden kimseyi yargılamamalıyız.
demiş. Kral prensesi birkaç gün sarayda misafir etmiş. Günler geçmiş ve prensin evine gitme vakti gelmiş.
Prensesim, benimle evlenip ülkeme gelmek ister misiniz?
<sighs> Prenses prensin teklifini kabul etmiş. O sırada bir ses duymuşlar. Bir de bakmışlar ki karşılarında minik bir kurbağa. Kurbağanın konuşmasını beklemişler ama kurbağa sadece bırak demiş. Prens ve prenses çok gülmüşler.
<laughs> Üzülme kurbağacık. Elbet bir gün sen de bulursun aradığın prensesi. <laughs>
Prens ve prenses kısa bir zaman sonra evlenmişler ve çok mutlu olmuşlar. Çok duygulandım ya. Masal da burada bitmiş. Bitti. Hadi çocuklar, şimdi bir bardak ballı süt içip doğruca banyoya. Ellerimizi yıkıyoruz. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Pijamalarımızı giyip herkese iyi geceler. Hoppa yatağa. İyi uykular. Tatlı rüyalar. Mua.